Hazır mıyız? Değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli hemşerilerim, hepinizi en kalbi duygularla, muhabbetle selamlıyorum. Mutat olarak yaptığımız bilgilendirme toplantımızda bugün hem Konya'mız genelinde yaptığımız yol yapım çalışmalarını hem de gündemi değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle geçtiğimiz günlerde Marmaris'te meydana gelen yangınlar ve Karadeniz'de yaşanan sel felaketleri nedeniyle vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Devletimiz yaraları sarmak için gerekeni yapıyor. Bizler de Konya olarak zor durumda kalan, afetlerden etkilenen tüm kardeşlerimize Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsunlar her daim tüm imkanlarımıza destek olduğumuzu hatırlatmak isterim. Allah ülkemizi ve milletimizi tüm afetlerden korusun inşallah. Değerli arkadaşlar, hiç şüphesiz bir ülkenin ve bir şehrin kalkınmasının tüm vatandaşların ileri bir refah seviyesine ulaşmasının en önemli unsurlarından birisi ulaşım altyapısıdır. Ulaşım olanaklarının kısıtlı olduğu ülkelerde sanayiden ticarete, eğitimden sağlığa neredeyse tüm beşeri ve ekonomik faaliyetler kesintiye uğrar. En temel hizmetler dahi yapılamaz seviyeye gelir. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizi her alanda kalkındırmak için yoğun bir gayret gösteriyoruz. Bu gayretlerimizin en başında milli bir sorumluluk olarak gördüğümüz yol ve altyapı çalışmaları geliyor. 42 bin kilometre karelik alanıyla Türkiye'nin en geniş topraklarına sahip olan, dünyadaki pek çok ülkeden büyük olan Konya'mız aynı zamanda 31 ilçede 4100 kilometrelik devasa bir yol ağıyla da ön plana çıkıyor. Bu rakamlar Konya Büyükşehir Belediyesi olarak bizlere çok büyük bir sorumluluk yüklüyor. Bizler de bu alandaki tüm çalışmalarımızı yol medeniyettir şuuruyla sürdürüyoruz. Yalnızca şehir merkezimizde değil, yeni Büyükşehir Belediye Yasasıyla sorumluluk alanımıza giren tüm ilçe merkezlerinde ve kırsal mahallelerdeki sorumluluk alanlarımızda yol kalitesini en iyi noktaya taşımak için geniş çaplı projeleri bir bir hayata geçiriyoruz. Fen İşleri Daire Başkanlığımıza bağlı 7 bölge şefliğimiz, Konya'mızın dört bir yanında sadece yol çalışmaları için faaliyetlerini aralıksız sürdürüyor. Şehir merkezimiz ile Ereğli, Akşehir ve Beyşehir'de bulunan 4 bölge asfalt plentimizle hem zamandan hem de maliyetten tasarruf ederek ilçelerimizde çok daha verimli bir şekilde hizmet veriyoruz.
Değerli arkadaşlar, şimdi ilk olarak şehir merkezimizdeki yol çalışmalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ardından merkez dışındaki ilçelerimizde bulunan yol ve altyapı yatırımlarının detaylarını aktaracağım. Şehir merkezimizde trafikin yükünü çeken caddeleri rahatlatmak ve alternatif ulaşım güzergahları oluşturmak için pek çok yeni caddenin yapımını tamamladık. Bu kapsamda Karatay ile Meram arasında bağlantı sağlayacak Celalettin Karatay Caddemizi tamamlayarak hizmete açmıştık. Yine bu caddenin devamında Meram ilçemizde İsmail Ketenci Caddemizde şehrimize kazandırdık. Tamamlanan bu iki caddemizin maliyeti kamulaştırmalarla birlikte toplam 23 milyon lira oldu. Beyşehir Çevre Yolu ile Beyhekim Caddesi'ni birbirine bağlayacak 14,5 kilometre uzunluğundaki Abdülhamit Han Caddesi'nin ilk etabı olarak 4,5 kilometrelik Semavi Caddesi ile Beyhekim Caddesi arasındaki kısmını tamamlayarak hizmete açtık. Sadece birinci etabın maliyeti 63 milyon lira. Semavi Caddesi ile Yeni Sille Caddesi arasındaki ikinci etap için asfaltlama çalışmalarımızı tamamlamak üzereyiz. İkinci etap maliyetimize toplam 51 milyon 500 bin lira oldu. Yine Sille Caddesi ile Beyşehir Çevre Yolu arasındaki üçüncü etap çalışmalarımız devam ediyor. Bu etabın maliyeti 100 milyon 300 bin liradır. Cadde genişliği ortalama 40 metre olan Abdülhamit Han Caddemizin tüm etaplarıyla ile birlikte toplam maliyeti 214 milyon 800 bin lira. Ve Konya için 14,5 kilometre uzunluğunda yeni bir ana arter kazandırmış olacağız. Özellikle İstanbul yolunun yükünü azaltacak Abdülhamit Han Caddesi inşallah bu yıl sonuna tamamlamak için çaba sarf ediyoruz. Bu caddelerimize ilave olarak bisiklet yolları ve geniş yaya kaldırımları bulunan 4 yeni caddemizi daha hemşerilerimizin hizmetine sunmak için çalışmalarımıza başladık. Yeni yapacağımız Profesör Doktor Necmettin Erbakan Caddemiz 2,8 kilometre uzunluğa ve 30 metre genişliğe sahip olacak. Cadde Fatih Caddesi'nden başlayarak Azerbaycan Caddesi ve Gazze Caddesi üzerinden Antalya Çevre Yolu'na bağlantı sağlayacak. Bu caddemizin birinci etap kamulaştırmasına 140 milyona yakın bir bedel ödüyoruz. Bu sadece kamulaştırma bedeli. Yol yapım maliyeti ise 33 milyon 500 bin lira. İkinci etap kamulaştırmanın da 100 milyon liranın üzerinde tutacağını dikkate alırsak bu caddemizin toplam maliyeti de 273 milyon 500 bin lira olacak. Bu da Meram için yeni bir arter oluşturmuş olacak. Gazze Caddesi ile Karaman Caddesi'ni birbirine bağlayacak 64 milyon lira maliyetli Alparslan Türkeş Caddemiz 3,6 kilometre uzunluğu ve 30 metre genişliğine sahip olacak. Hızlı tren demiryolu hattına paralel olacak şekilde Çeçenistan Köprülü Kavşağı ile Antalya Çevre Yolu arasındaki bağlantıyı sağlayacak 17 milyon 500 lira maliyetli Kazakistan Caddemiz 3,5 kilometre uzunluğunda ve 20 metre genişliğinde olacak.
23 milyon 500 bin lira maliyetli 2,6 kilometre uzunluğa ve 20 metre genişliğe sahip olacak Karabağ Caddemizde yine hızlı tren demiryolu hattına paralel olacak şekilde Çeçenistan Köprülü Kavşağı ile Antalya çevre yolunu birbirine bağlamış olacak. Bunlar içerisinde Alparslan Türkeş Caddemizin altyapı çalışmalarına başladık. Kazakistan Caddemizin bir kısmını tamamladık. Karabağ Caddemiz ise altyapı çalışmaları devam ediyor. Yeni caddelerimizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Arkadaşlar, şu plan üzerinden bunu bir detaylı anlatmak istiyorum. Konya'da en önemli gündemlerden birisi trafik. Trafiği rahatlatmak için yeni caddeler açmak zorundasınız. Özellikle Abdülhamit Han Caddesi gördüğünüz gibi neredeyse İstanbul yolunu ve Beyşehir çevre yolunu bypass edecek, stadyuma, Bel Kavşağı'na, oradan da Beyhekim Hastanesi'ne, ulaşan yeni bir aks oluşturuyoruz. Birinci etabı tamamladık. İkinci etapta asfaltlama çalışmalarını yapıyoruz. Birinci ve ikinci etabı birleştirecek köprü çalışması Keçili Kanalı üzerinde devam ediyor. Şu anda üçüncü etapta çalışmalara devam ediyoruz. İnşallah bir aksilik olmazsa bu yılın sonunda bu caddeyi baştan sona kadar kesintisiz bir şekilde açmayı planlıyoruz. Böylece Beyşehir Çevre Yolu ve İstanbul Yolu için yeni bir alternatif cadde oluşturmuş oluyoruz. Abdülhamit Han Caddemizin toplam maliyeti 214 milyon 800 bin lira ve 14,5 kilometre bu şehir içi için çok önemli bir aks. 40 metre genişliğinde 3 şeritli çift gidiş geliş yeni bir cadde oluşturmuş oluyoruz. Bildiğiniz gibi Celalettin Karatay ve İsmail Ketenci caddelerini trafiğe açmıştık. Bugün önemli konulardan birisi Necmettin Erbakan Caddesi. Bu arada hocamız adına bir cadde olmadığını da fark ettik. Profesör Doktor Necmettin Erbakan Caddesi de bildiğiniz gibi Beyşehir Çevre Yolu'ndan sonra Fatih Caddesi alt geçidinden geçtiğinizde Yaka Caddesi'nden sonra cadde neredeyse sonlanmış oluyor. Bu caddeyi ilk etapta Yaka Caddesi ile Meram Yeni Yol arasına bağlamak için kamulaştırma çalışması yapıyoruz. Buranın sadece kamulaştırması 140 milyon lira. Yaklaşık 50 milyon lirasını şu ana kadar ödedik. İnşallah 2022 yılı sonuna kadar buradaki kamulaştırma çalışmalarını tamamlamayı, 2023 yılı içerisinde bu kısmı açmayı planlıyoruz. Ama asıl hedefimiz Necmettin Erbakan Caddesi'ni Meram Yeni Yol Caddesi ile Gazze Caddesi, Çeçenistan Kavşağı'na bağlayarak özellikle şehir caddesinde oluşan lastik durağı diye tabir ettiğimiz kavşakta oluşan yığılmayı azaltmak ve Fatih Caddesi'nden başlayarak Necmettin Erbakan Caddesi, Gazze Caddesi ile Antalya Çevre Yolu'na yeni bir aks oluşturabilmek. Bu bölgede yapmış olduğumuz çalışmalardan birisi Kazakistan Caddesi, diğeri Karabağ Caddesi. Bunlar tren yolu hattına paralel olarak devam eden caddelerimiz. Karabağ Caddemiz 23,5 milyon lira, Kazakistan Caddemiz 17,5 milyon lira. Bunlar tamamlanmak üzere, çalışmalarımız devam ediyor. Diğer bir önemli cadde Alparslan Türkeş Caddesi. Bu cadde de Karaman yolu ile Gazze Caddesi arasında yeni bir aks oluşturuyoruz. Bildiğiniz gibi Konya Alaaddin Caddesi, Alaaddin etrafında yapılaşmış bir yapı ve onun etrafında adeta kademe kademe devam eden yollarımız var. Burası Fetih Caddesi, Ahmet Özcan Caddesi, Alaaddin Kap Caddesi'nden başlayıp Karaman Caddesi'ne kadar Celalettin Karatay ve İsmail Ketenci de bunun içinde bir aks olmuştu. Şimdi bu aksın dışında Ahmet Özcan Caddesi ve Çeçenistan Caddesi'ne paralel yeni bir aks açıyoruz. Alparslan Türkeş Caddesi. Bunun da şu ana kadar kamulaştırma çalışmaları bitti. 64 milyon lira maliyetli 3,6 kilometre uzunluğunda bir cadde açılmış olacak. Özellikle bu caddeyi açmamızın temel hedeflerinden birisi Çeçenistan Caddesi, Ahmet Özcan Caddesi'nin yükünü azaltmak ve Meram bölgesinde yapılaşmayı hızlandırmak. Çünkü bu bölgede 18'ler tamamlandı. Gazze Caddesi'nde fark ettiğiniz gibi cadde açılınca etrafında yapılar yükselmeye başladı. İnşallah Alparslan Türkeş Caddesi'ni bugün de fırsat olursa hep birlikte ziyaret edeceğiz. Kamulaştırma çalışmaları bitti. Altyapı çalışmalarına devam ediyoruz. Bu yıl sonu itibariyle inşallah Alparslan Türkeş Caddesi'nde önemli bir mesafe kat etmeyi planlıyoruz. Gördüğünüz gibi Konya'nın trafiğini rahatlatacak, Konya'da yeni ulaşım akslarının oluşması ve özellikle Meram bölgesinde imar hareketlerinin artmasıyla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Bu toplam maliyetimiz 616 milyon lira. Bunun 100 milyon lirası Necmettin Erbakan Caddesi'nin ikinci etabında. Belki orası bu sene için fizibilitesleri devam ediyor ama 500 milyon liranın üzerinde sadece bu caddeler için Konya Büyükşehir Belediyesi olarak bir harcama yapıyoruz. İnşallah en kısa sürede bu caddelerimizi açarak Konyalıların hizmetine sunmayı arzu ediyoruz. Bu vesileyle tekrar yeni caddelerimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bunlarla birlikte son bir ay içerisinde Bel Kavşağı, Aslım Caddesi, Ali İzzet Begoviç Caddesi, Ahmet Hamdi Göğüş Caddesi, Selimiye Caddesi, Akören Köprülü Kavşağı, Stadyum Otopark Yolları, sanayi yollarında sıcak asfalt çalışmalarımızı da tamamladık. Konya Millet Bahçemizin hemen yanında bulunan Stat Sokak'ta ve Şehir Hastanesi yolunda da çalışmalarımız devam ediyor. Elmalı Caddesi'nde planladığımız kaplama yenileme çalışmalarının yanında Beyşehir Çevre Yolu, İstanbul Çevre Yolu ve diğer çevre yollarımız ile sorumluluğumuzda bulunan tüm ana arterlerde de yol bakım ve onarım çalışmalarını yapmaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli hemşerilerim. Göreve geldiğimiz günden 2022 yılına kadar zaman diliminde ilçelerimizin tamamında 1269 kilometre mahalle yolunu hemşerilerimizin kullanımına sunduk. Bu süreçte ilçelerimizdeki yol kalitesini ve konforunu arttırmak için 904 bin ton sıcak asfalt çalışması yaptık. Ayrıca 31 ilçemizde 2 milyon 830 bin metrekare parke ve bordür çalışmasını da tamamladık. Şimdi 2022 yılı içinde Konya genelinde yürüttüğümüz yol çalışmalarımız hakkında sizlere detaylı bilgi vermeyi arzu ediyorum. Biliyorsunuz her yıl sene başında 31 ilçe belediye başkanımızla toplantılar yaparak ilçelerimize kazandırdığımız yatırımları birlikte planlıyoruz. İlçelerimizde büyük bir yol yapım seferberliğini sürdürüyoruz. Bu kapsamda bu yıl 28 ilçemizdeki ilçe merkezi dışında kalan mahallelerimizde 505 milyon lira maliyetle 596 kilometrelik mahalle yolu çalışmasına şu anda devam ediyoruz. İlçe merkezlerimizde ise ihtiyaç olan bölgelere yaklaşık 175 bin ton sıcak asfalt çalışmasını sürdürüyoruz. İlçelerimize sadece bu sene sağladığımız parke desteğimiz 1 milyon 900 bin metrekare. Lojistik ve diğer masrafları dahil ettiğinizde bu sene 28 ilçemizdeki mahalle yolları ve sıcak asfalt ve parke yakımının toplam maliyeti 900 milyon lirayı bulmuş olacak. Şehir merkezimizde bu sezon yapacağımız asfalt, tretuvar, altyapı ve sanat yapıları gibi yol çalışmalarımızın da toplam tutarı 420 milyon lira. Dolayısıyla Konya merkezde ve ilçelerimizde yol altyapısını güçlendirmek için sadece bu yıl yapacağımız yatırımların toplam tutarı 1 milyar 320 milyon lira. Konya merkezde ve ilçelerimizde yapacağımız sadece yol, altyapı, kaldırım ve parke faaliyetlerinin toplam rakamı 1 milyar 320 milyon lira. Bunun da şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yaptığımız her şey Konya'mız ve Konya'da yaşayan 2 milyon 277 bin hemşerimizin huzur ve refahı için inşallah hep birlikte el ele vererek şehrimizi her alanda dünyanın en güzel şehirlerinden birisi haline getireceğiz. Değerli arkadaşlar, bundan sonraki süreçte size geçtiğimiz ay yaptığımız önemli faaliyetlerle ilgili bilgilendirme yapmayı arzu ediyorum. Bildiğiniz gibi pazartesi gün yeni otobüslerimizin tanıtımını gerçekleştirdik. İnşallah biraz sonra saha gezisinde de otobüslerden birisiyle sizleri Abdülhamit Han Caddesi ve Alparslan Türkeş Caddesi'nde ziyarette bulunacağız. Bildiğiniz gibi otobüs filomuzu güçlendirmek adına Türkiye'nin en güzel otobüslerini şehrimize kazandırmak için uzun süredir bir çalışma yürütüyor idik. Şu an itibariyle 73 otobüsümüzün siparişleri verildi. Hatta üretimleri devam ediyor. 39 solo, 21 körüklü, 11 dizel ve 2 çift katlı olmak üzere toplam 73 otobüsümüz inşallah Konya'mıza kazandırılacak. İlk etapta 11 sola ve 7 körüklü bir çift katlı otobüsümüzün pazartesi gün tanıtımını gerçekleştirmiştik. Bunlar için bugüne kadar ödediğimiz toplam rakam da 281 milyon lira ve bunun tamamını öz kaynakla karşıladık. Yeni otobüslerimizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi Konya teknoloji ve bilimin üssü haline geliyor yeni yatırımlarla. Biz de Konya'nın bu manada anılmasıyla ilgili ciddi faaliyetler yürütüyoruz. Bu faaliyetlerimizin temelinde ve merkezinde TÜBİTAK destekli Türkiye'nin ilk ve en büyük bilim merkezi olan Konya Bilim Merkezi bulunuyor. Bilim merkezimizin bir geleneği haline gelen 9. Bilim Festivalimizi çok yoğun bir katılımla gerçekleştirdik. Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinin ünlü firmaları TÜBİTAK, Aselsan, Aselsan Konya, Baykar, TUSAŞ, Havelsan, Roketsan, Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığımızın katılımıyla geliştirdiğimiz, düzenlediğimiz Bilim Festivali'ne bu yılda 281 bin hemşerimiz ziyarette bulundu. Bu yılın birkaç farkı vardı. Birincisi akşam saatlerinde düzenledik. Aslında ilk başta tereddütümüz vardı ama çok yoğun bir katılım oldu. İkinci farkı şehir dışından çokça ziyaretçi ağırladık. Özellikle otopark alanımıza baktığınızda Konya dışından gelenlerin sayısının ne kadar çok olduğunu sizler de farkına varmışsınızdır. Ve gün geçtikçe çocuklarımızın sadece bir akvaryum gibi seyrettikleri bir alan değil, daha çok atölye çalışmasının olduğu, bizzat önlüklerini giyerek, gözlüklerini takarak deneyleri bizzat yaptıkları bir ortam oluşturulmuş oldu. 9. Bilim Festivalimizde şehrimize önemli bir renk kattı. İnşallah 10. Bilim Festivali'nde yine yeniliklerle kendimizi geliştirerek bu sürece devam edeceğiz. Konya önemli bir hazırlık yapıyor. İslami Dayanışma Oyunları'nın 5.si şehrimizde düzenlenecek bildiğiniz gibi. 9 Ağustos'ta açılışını yapıp 18 Ağustos'ta kapanışını gerçekleştireceğiz. 55 ülkeden 3000'den fazla sporcunun geleceği ve bu ülkelerin tamamının adeta gözünün kulağının Konya'da olacağı bir dönem yaşayacağız. Bunun için gerekli hazırlıklar devam ediyor. Bildiğiniz gibi geçen hafta Çevre Şehircilik Bakanımız ve Gençlik Spor Bakanımızın katılımıyla Türkiye'nin en güzel atletizm pistlerinden birini açmıştık. İnşallah en kısa zamanda yine Konya için çok önemli bir kazanım olan tam olimpik yüzme havuzunun açılışı ve arkasından Türkiye'nin ilk uluslararası velodromunun açılışını gerçekleştireceğiz. Böylece tesislerle ilgili Konya'mız çok önemli yatırımlar kazanmış olacak. Ayrıca dün akşam tertip heyeti olarak Gençlik Spor Bakanlığımızda açılış seremonisiyle ilgili önemli bir toplantı gerçekleştirdik.
Açılış seremonisi de inşallah Türkiye'de bugüne kadar yapılan en güzel işlerden birisi olacak. Hem Konya'mızın hem ülkemizin tanıtımı için önemli bir çalışma böylece faaliyete geçmiş olacak. İslami Dayanışma Oyunları'nın şehrimize kazandırılmasını sağlayan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Genç Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na da ben tüm Konyalılar adına teşekkür ediyorum. Biz de Konyalılar olarak gelen misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlamak için hep birlikte gayret edeceğiz. Yerel medyamızın da hem İslami Dayanışma Oyunları'nın tanıtılmasında hem de İslami Dayanışma Oyunları başladıktan sonra süreçte daha fazla inisiyatif almasını ve bu süreci birlikte yönetmemiz gerektiğini tekrar hatırlatıyorum. Konya'nın yerel medyası zaten çok güçlü. İnşallah hep birlikte bunu çok büyük bir Konya tanıtımına dönüştürmeyi başaracağımıza inancım tamdır. Bir taraftan şehri inşa ediyoruz, bir taraftan neslin ihyasıyla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Dün bilgihanelerimizi ziyaret ettim. Onu ayrı bir toplantıda değerlendiririz ama Güle Oynaya Camiye geldi Konya için artık bir klasik haline geldi. 2018'de 4 yaş grubunda gerçekleştirmiştik. Bu yıl 2012 ve 2003, 2013 doğumlular için yaptığımız çağrıya 24.210 çocuğumuz kayıt yaptırdı. İnşallah 1 Temmuz 30 Ağustos tarihleri arasında 60 günde 40 gün sabah namazına gelen çocuklarımıza da Türkiye'nin en güzel bisikletlerini hediye edeceğiz. Böylece birileri kızsa da ümmet bilinci oluşturmaya, gençlerimizin milli manevi duygularını arttırmaya ve onları camiyle buluşturmaya devam edeceğiz. Konya için bu da yaz aylarının önemli etkinliklerinden birisi haline geldi. Bildiğiniz gibi Konya tarım ve hayvancılığında merkezi, özellikle tarımsal üretim ve hayvansal üretimde Türkiye'nin ilkleri, en yüksek rekolteleri Konya'da gerçekleştiriliyor. Bu manada Konya hayvancılığına çok önemli bir katkı sağlayacak yeni hayvan pazarımız tamamlandı. 3500 büyükbaş, 1000 küçükbaş kapasiteli, toplam 13.500 kapasiteli İç Anadolu'nun en büyük hayvan pazarını da vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. İnşallah bu Kurban Bayramı'yla birlikte faaliyetine geçmiş olacak. Şehrimize ve hayvancılık faaliyetiyle uğraşan vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bunlarla birlikte Konya'mızı özellikle uluslararası alanda, uluslararası mecrada tanıtmak için, temsil etmek için büyük bir çaba sarf ediyoruz. Çünkü Konya modeli belediyecilik diye anlattığımız belediyecilik modelinin önce bölge coğrafyamıza, sonra Türkiye'ye yayılması bizim en önemli önceliklerimizden birisi. Bu bağlamda 30 ülkeden 1200'e yakın üyesi bulunan Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin Genel Kurulu'nu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Meclis Başkanımız Mustafa Şentop ve önceki dönem Başbakanımız ve Aksakallar Heyeti Başkanımız Binali Yıldırım Bey'in katılımıyla 25 ülkeden 200'den fazla belediye başkanımız ve toplamda 450 yakın belediye başkanımızı İstanbul'da gerçekleştirdik ve Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanlığı'na bir dönem daha Konya Büyükşehir Belediyesi olarak üstlenmiş olduk. Bölge coğrafyamızda belediyecilik hizmetlerinin artması ve Konya modeli belediyeciliğin daha fazla anlatılması için önemli bir fırsat olacak. Bu vesileyle hemen TDBB'den sonra Sevilla'ya giderek Dünya Belediyeler Birliği diye ifade ettiğimiz, dünyada 270 binden fazla üyesi olan ve 7 bölgede teşkilatlanmış dünyanın en büyük yerel teşkilatı olan Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler UCLG'nin de dönem başkanlığını Konya olarak üstlenmiş olduk. Bu süre zarfında Konya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak aynı zamanda Dünya Belediyeler Birliği Başkanlığı'nın sıfatını Konyalılar adına taşımaktan büyük bir gurur duyduğumu ifade etmek isterim. Bu Konya Belediyeciliğinin, Türkiye Belediyeciliğinin geldiği noktayı göstermesi açısından çok önemli bir göstergedir. İnşallah Ekim ayında Güney Kore'de yapılacak genel kurulda da görevimizin devam etmesiyle ilgili çalışmalara başladık. Konya'yı her manada ulusal ve uluslararası alanlarda temsil etmeye, Konyalıları gururlandırmaya ve Konya'nın adını daha çok duyurmak için çaba sarf etmeye gece gündüz devam edeceğiz. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Özellikle yol çalışmalarımız Konya'mız için çok hayati bir değere sahip. Biz arazide çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Keşke imkan olsa şurada şu anda çalıştığımız bütün araçlarımızı göstersek. Adeta Konya'nın her alanında bir örümcek ağı gibi faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Mevsim biraz yağışlı gittiği için biraz sarktı ama inşallah söz verdiğimiz bütün işleri yerine getirmeye çaba sarf edeceğiz. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Şehrimize tüm yaptığımız çalışmaların hayırlı olmasını temenni ediyorum. Biz bu şehre hizmet etmenin gururunu yaşıyoruz. İnşallah Konya'ya en güzel hizmetleri yapmak için de ekibimizle birlikte gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet. Sorular varsa onları alalım arkadaşlar. Evet. Teşekkür.